İyi akşamlar üretici kardeşlerim. Evet arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz beni. Ağustos böceği gibi Antalya, Bodrum geziyor muyum? Gezmiyorum. Ne yapıyorum arkadaşlar? Karınca gibi yavaş yavaş dibil dibil çalışmaya gayret ediyorum. Bakın, kışlık patateslerimi çıkarttım. Şimdi soğanlarımı çıkarıyorum arkadaşlar. Hiç demiyorum soğan patates fiyatlı. Bak yavaş yavaş böyle ekiyorum. Karınca gibi topluyorum bunları yavaş yavaş, tamam. Ama siz ne yapıyorsunuz? Siz Ağustos böceği gibi dıngıl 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 dıngıl. Ah yavrum benim, Antalya, Bodrum, hangi oteli, hangi denizi gezmeye gidiyorsunuz? Ondan sonra da bağırıyorsunuz para yok diye. Ha? Biz emekliyiz, hiç bağırmıyoruz para yok diye. Ama ne yapıyoruz? Bakın karınca gibi, karınca gibi yavaş yavaş çalışıyoruz. Kışlık yiyeceğimizi çıkarıyoruz. Siz de çıkarabilirsiniz arkadaşlar yavaş yavaş. Fazla kendinizi yormadan. Tamam.
Soğanları çıkardın, yerine ne ekeceksin bakalım?
Yerine ne ekeceğim? Yerine fasulye ekeceğim. Veya marul ekeceğim.
Aynen.
Allah Allah. Toprak bir de namkör değil. Toprağımız namkör değil. Toprağımıza ne ekersiniz?
Evet, verdiğini alıyorsun.
Verdiğini alırsın. Ama insanoğlu namkör.
Ver, arkadaşlar, ver, ver, ver.
Ver, ver, al. Arkadaşlar öyle paranıza pulunuza güvenmeyin. Bir gün düşerseniz kimse size selam bile vermez. Selam. Onun için üretin, üretin. Yavaş yavaş üretin. Dik durun, dik.
Maşallah İsmet, soğanın da olmuş ha.
Dik durmak için de böyle üreteceksin.
Karacabey değil mi?
Evet, Karacabey'in soğanı. Seç, beğen, al. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Saygılar, sevgiler.